Hadi başla. Hatta dur.
O sıra bende. Hayır, sıra bende. Şu mu acaba? Ya.
3.
3 3 3 3 3.
Kazanıyoruz galiba.
3 3.
En çok ben buldum.
Ay benim gözlerim.
Da da da. Da da da.
Sıra.
Sıra Bora'da.
Pantolonu görmüştük.
Bu resmi biraz.
Ya.
Sıra Çınar'da.
Ya.
Aferin be koçuma.
Ya.
Ben aklımda
Sıra bende.
Sıra evet Atan'da. Görmüştüm onu ben bir yerde.
Ha, 4 4 güzel gidiyoruz.
Sıra bende.
Ben aldım. Ups. Sıra bende mi?
6. Senin de 6.
Hadi bakalım.
Lan bu kart benim değildi.
Zeynep.
O o o.
Sıra Çınar'da. Çınar sıra sende.
5. 5 olduk.
Ben şuraya benziyor. Vallahi belanı.
Ups, sıra bende.
Sıra bende.
Ya yok ki bulayım. Tamam, bunlar birbirlerine bağlı.
5 5.
Buldum.
Kimde?
Bora sıra sende.
Hadi. Hadi başla.
6 biz yendik.
Hayır hayır, birbirine bağlı değil.
He?
Nasıl?
Ya oyunda bir şey var.
Eşit değil zaten.
He? 5'e 5.
Ben de yapacağım.
Beraber.
Evet, 5'e bu iki takım 5 5. Bu iki takım 5.
Biz eşit yaptık.
Bak ben sana bulduruyorum.
Evet, Toprak'la Hifa da eşit yaptı.
Ama 4 kişilik daha eğlenceli olmadı mı?
Şimdi kim kazandı?
Gerçekten
Kim kazanıyor şu an?
Daha eğlenceli oldu.
şu an ikimiz de eşitiz sanırım.
Vallahi daha eğlenceli oldu.
Bilmiyorum.
Evet.
Hayır.
Zeynep 3 tane kaldı.
O bir tane
Ben biraz
Bir daha oynayabiliyor muyuz?
zaten fazla. Evet.
Hayır, ben oynamıyorum.
2, 3, 4, 5, 6, 7 benim. Benim 7.
Evet.
7.
Şunu aç ilk önce bence.
Zeynep ben yendim. Karıştır karıştır.
O oynuyor.
Aa, bakalım sayı.
Tamam bir daha dizelim. Bakayım.
Bu 1, 2,
1 2,
Versin.
3, 4, 5.
4,
Sana bakalım Duru.
Ya yapma
1,
1,
yapma, yazık bebeğe. Ya bebeğe yazık, ne yapıyorsun?
2,
Kafasını yenmeye çalışıyorum.
3,
Hayır ya, büyükten küçüğe.
Dolar.
4,
Ben de.
Ben de değil.
İlk önce sen başla.
5, 6.
5, 6. Ben
Kazanan Duru.
<laughs> Ya.
Sıra bende.
<laughs>